Zaten o yıllarda burnumuzun ucunda gezinen bir mazot kokusuydu babam. Kulağımızda çınlayan uzak bir motor sesiydi. Ve az evvel dediğim gibi gitti mi gelmek bilmezdi bir türlü. Bu nedenle annem, kardeşim ve ben hep yol gözlerdik. Arada bir boynumuzu büküp içimizi çekerek hep uzaklara bakardık daha doğrusu. Ovanın ucundan bir ışık göründü, bir motor sesi geldi ya da hafiften bir toz bulutu koptu mu bizim içimiz yeşerirdi hemen. Yıllarca devam etti bu durum. Yıllarca. Kuşlar Yasına Gider kitabında baba-oğul ilişkisini tüm sıcaklığıyla anlatan Toptaş, içine kitabın diğer kahramanlarını, Anadolu insanının sıcaklığını, türküleri, hayalleri, rüyaları, yolları da katıp okuyucuyu bir an bile pişmanlık duymayacağı muhteşem bir yolculuğa çıkarıyor. Severek okuduğum bu güzel kitabı şiddetle tavsiye ederim. Keyifli okumalar.
Var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hadi Leylim Leylan'ı.